Herkese merhaba. Bugün de hostelden çıktık. Saat 12 oldu. Şimdi bu tuz madenlerinin olduğu yere gideceğiz. Bir Türk ve geri kalanı Fransız olmak üzere 5 kişilik bir grubuz. Şimdi otobüse bineceğiz. Buradan Urubamba yolundan işte Maras bölgesine gideceğiz. Oradan da Salines de Maras dedikleri, yani tuz madeni dedikleri yere ulaşacağız. Oraya da galiba taksiyle gideceğiz. O yüzden 5 kişi gidiyoruz. Taksiyi paylaşımla yapacağız ki daha ucuza gelsin. Aslında bugün planımız başka yere gitmekti. Baktık Fransız arkadaş oraya gidecek. Ben de orayı görmek istiyordum zaten. Dedim hemen katılalım bu arkadaşa. Hep beraber gidelim. Bir turda biri benim yerime planlasın istedim şahsen. Gerçi ben gene baktım nasıl gidildiğine. Şu an nasıl gidildiğini biliyorum. <laughs> Ama biraz hakimiyeti onlara bırakacağım. Bakayım bizi nasıl götürecek. Burası bizim hostelin yolu. Çok şehir merkezine yakınız aslında. Yani 5 blok falan gerisindeyiz. Ama işte sadece meydan güzel. <laughs> Geri kalanı böyle. Şu kolektivolara bindik. Urubamba yoluna giden 10 sol, 10 sol dediler. Bu daha küçük ve daha kapsamlı. Biz de 6 kişiyiz zaten, kapattık direkt burayı. Biraz daha büyük kolektivolarda 7-8 sol gibi bir şey. Şimdi bu Fransız arkadaş daha önce size bahsettiğim Inti Raymi festivaline bilet almış. Paralıymış bu. Biz bilmiyorduk paralı olduğunu. 150 sol mu vermiş?
500 sol.
500 sol vermiş şuna girmek için.
Evet, 500 sol.
Yani şöyle söyleyeyim, kaç para ediyor <laughs> hesap edemedim.
4,5'ta çarpmışlar.
2,5 milyar falan yapıyor arkadaş, şuna para vermiş ya.
Piekowiak.
Ve yani program işte 9-10, 11.30'da bir program var. Valla o her zaman izlediğimiz plaza işte ana meydanın orada. Vallahi giderim Starbucks'a, oradan bedava izlerim mis sabah.
Antoinette, non, Antoine Minette.
Şimdi bununla yaklaşık 1-1,5 saat gideceğiz. Çünkü 41 kilometre uzakta bu dediğim yer. Bakalım ne olacak, artık orada görüşürüz. Şu an yani serviste Fransızca, İspanyolca, İngilizce her dil var. Kafam yanmaya başladı <laughs> sabah sabah.
Tu mettais tout?
Non, c'était Olivier de Saint-Martin
Yine geldik dağlar dağlar. En sevdiğimiz dağlar.
Midem bulandı.
Evet. Araba efsane kötü.
Keşke arkaya oturmasaydık.
Çok virajlı yollar. İndik şimdi. Bununla gelmiştik. Maras bölgesi dedikleri. Aklım hep Maraş geliyor. Buradan şu ileriye doğru gideceğiz. Artık taksi maksi bir şey bulacağız. Hep beraber bölüşüp gideceğiz. Ha, otobüse de ben geçeyim de ölmeden. Küçük küçük ne yapıyorsun? Ha, şurada şey var. Information. Bu arada biz Secret Valley dedikleri kutsal vadi denen bir yere de gidecektik. Orası buraya gelindiğinde gidilmesi gereken yerlerden biri. Bakayım burada görünüyor mu? Yok, görünmüyor ama işte şu Moray. Burası hep böyle kutsal toprak gibi gösteriliyor. Zaten şu Moray'la Secret Valley birbirine çok benziyor ama şu an bu mevsimde dediler ki böyle sapsarıdır. Yani o güzel yeşil görüntü fotoğraflarda görüntü yok dediler. Biz de oraya gitmekten vazgeçtik. Yani oraya masraf yapacağımıza başka yerlere gidiyoruz işte, buraya geliyoruz. Bir yere daha gideceğiz farklı. Aa, şimdi şu taksiye bineceğiz ve gideceğimiz yere gideceğiz.
Se me va, le he dicho
Şimdi içeri girdik. Kapıda 10 sol verdik giriş için.
a la casa. Hoy no me sales.
Taksi bizi geri içeriye kadar götürecek.
No le dieron permiso.
Taksiye de 30 sol vereceğiz. 6 kişi bölüşeceğiz. 5-5.
Ah, a ver, ¿por qué no me daría?
Gayet güzel oldu. Toplu gelmenin avantajı. Böyle hostelde falan arkadaşlar bulup onlarla böyle yerlere toplu gelmeniz bayağı avantajlı oluyor.
Independiente. Ella, niña mami. Tu mami te da permiso.
Çünkü çoğu kişi gezmeye geliyor. Bölgeleri gezmek istiyor bu yabancılar.
¿Hasta qué edad?
Bizim gibi bütün gün hostelde <laughs> geçirmiyorlar.
Solo por eso.
Yani her gün bir yere gidiyorlar. Hemen onlara yanaşıp böyle taksi maksi gayet güzel oluyor.
Una grande bebé. ¿Hasta qué edad piden permiso allá?
Bu arada her turistik yolda olduğu gibi bu yolda Peru'da çok kötü.
¿Hasta qué edad piden permiso?
Biliyorsunuz Machu Picchu yolunda mahsur kalmıştık. Dağdan taşlar düştüğü için.
Todo depende.
Yani yollar çok kötü. Yolda gene bir iki yapım çalışması vardı ama. Oo, işte burası.
Look at right, look at right.
İşte burası Salines de Maras. Yani tuz madenleri. Şimdi burası üstten görünüşü. Şöyle manzara var. Şurası Maras köyü, şehri gibi bir şey diyeyim. Şimdi birazdan yakından çekip genel bilgisini de vereceğim. Gayet güzel görünüyor buradan. Kat kat. Giriş yapıyoruz. Bakalım yakından nasıl görünüyor. Buralarda böyle geldiğiniz yerlerde kapılarda rehberler de var. Ekstra para verip hani onlar eşliğinde gezebiliyorsunuz. Anlatıyorlar size ne olduğunu. Ama ben gelmeden önce dersimi çalıştığım için her şeyi biliyorum. <laughs> Evet, yavaş yavaş inmeye başladık. Şöyle bir manzarayla. Her inişin bir çıkışı vardır. Bir de burada çıkacağız ya. Evet, Salines de Maras sonunda geldik. Buranın önemi dünyada doğal pembe tuz olarak çıkarılan 4 yerden biri olması. Dünyada sadece 4 noktada doğal pembe tuz çıkarılıyor. Herhalde bildiğim kadarıyla bir tanesi de Himalayalar. En çok satılan. Burada şu an 3000 metre deniz seviyesinden yüksekte bir dağdayız. Bir dağın böyle bir oyuk vadi kısmında doğal olarak oluşmuş tuz havuzları var. Yaklaşık boyutları farklı olarak 3000 adet havuz bulunuyor. Ve buradan hani tuz çıkarılıyor. Şimdi burada hatta çıkaranlar var. Onların yanına da gideriz. Doğal olarak tuz çıkarılıyor. Peki bu su nereden geliyor? En önemli kısımlardan biri bu. Yani sır olarak söyleniyor çoğu bilgide. Ama ne bileyim, öyle sırlara falan pek inanmam. Yani su dağın altından geliyor. Burada bu bölgede nedense böyle taşı kayalara oysanız sular fışkırıyor. Çok ilginç bir yer. Şuradan Su geliyor. Bu su bir oluk yardımıyla havuzlara gidiyor. Şöyle göstereyim. Bakın tuzlu su geliyor, hatta etraflar tuz olmuş. Böyle mineralli potasyum, magnezyum ve bir iki tane daha şimdi hatırlayamadım. Bir iki tane daha maden var. Mineral var. Onlardan şöyle havuzlara doluyor. Daha sonra bu suyun gelişini engelliyorlar belli bir süre. Bir gün müydü, iki gün müydü unuttum şimdi. O havuzda tuz oluşuyor. O tuzu alıyorlar, sonra tekrardan su yolunu açıyorlar. Tekrardan su doluyor. Böyle de tuzu hasat ediyorlar.
Ah, ya te cargó. Ya.
Şimdi tuz birikiyor. Mesela şurada tuz durmuş.
Mira, son más de 3000 piscinas.
Bunu alacaklar. Daha sonra tekrardan su akışını sağlayacaklar.
Son 3000. Que son alimentadas por un manantial subterráneo, como te decía.
Hepsi doğal olarak oluşmuş
Que estas de acá son como
havuzlar. Bu arada buraya kadarmış. Aşağı inemiyormuşuz ya. Nedense ben fotoğraflarda öyle gördüm gibi hissettim ama şu taraflara mı gittiler acaba? Özel bir yere mi gittiler ya? Sadece buradan böyle izleyebiliyorsunuz. Bu arada buranın bir mitolojik inanışı da var. Onu da anlatayım. İnka mitolojisinde burasının oluşumu için şöyle bir yorum var. Büyük İnka İmparatorluğu'nu kurmak için 4 erkek ve 4 kız kardeşin bulunduğu İnkalılar aralarında biri var. Neydi? Bu kız kardeş ve erkek kardeşleri işte bir tanrı mağaradan çıkarıyor Büyük İnka İmparatorluğu'nu kurmak için. Bunların arasındaki Kaçi denen bir kardeş daha güçlü, böyle çeşitli işte mitolojik şeyler yaparak gücünü gösteriyor. Doğal olarak da kardeşleri bunu kıskanıyor, bu güçten korkuyorlar ve onu dağa kapatıyorlar. Sonra da bu Kaçi'nin gözyaşları sebebiyle buranın oluştuğu düşünülüyor. Çok fazla mitolojik geldi bana. Ama yani mitoloji güzeldir ama İnka mitolojisi biraz garip geldi bana. O yüzden de işte suyun nereden geldiğine dair bir yer yok falan diyorlar. Dağın içinden geliyor işte yani. Olmayan yerden su çıkar mı? Çıkmaz, öyle bir şey yok. Ki ben mitolojiyi severim, biraz garip geldi bana mitolojisi ama tabii böyle hikayelerin olması güzel. Gidip şu hasat edenlere birazcık yakından çekmeye çalışayım.
Şimdi herkes burada tabi. Sen fotoğraf çekemediği yanına gelin. <laughs> Oo, burada bayağı hasat yapıyorlarmış. Şunlar hasat yapıyor. Yani buradaki su, tuz hasat edilip satılıyor Peru'da. Şurada da biri yapıyor. Şurada bayağı tuz oluşmuş. Herhalde bunu çuvallara doldurup gidiyorlar. Şöyle daha vadi buralara kadar gidiyor. Güzel bir manzaraya sahip. Güzel bir alan. Herhalde akşamüstü güneşi vursa çok güzel olur burası. İnka mitolojisi, gözyaşı dese de buraya. Yani Allah'ın yarattığı şeyden şüphe olmuyor işte. Dağın içinden su çıkıyor ve tuz oluşuyor. İşte sırf böyle şeyleri görebilmek, böyle deneyimler yaşayabilmek için dünya turuna çıktım. Çünkü yani bence mucize gibi şeyler. Bunları anlayabilmek için gezmek lazım. Oturduğunuz yerden okuyunca bilgi ediniyorsunuz ama yaşamak da çok önemli bence. O yüzden de hem geziyorum hem işte deneyimlerimi artık çekime alıyorum. Hoşuma gidiyor. Gerçekten inanılmaz. Bu kadar büyük bir alan. Gayet güzel. Evet, bu kadar. Yani burası da bu kadar. Şimdi yukarı çıkacağız. Bu arada taksiyle anlaştık. Bizi getiren taksi bekleyecek yarım saat. Tekrardan bizi o kolektivoların geçtiği yere bırakacak. Dedi ben sizi burada beklerim. Siz sonra gelirsiniz. Dolanın gelin dedi. Biz de şimdi arkadaşlarla şurada yukarıda restoran gibi bir yer var. Bir şeyler atıştıracağız çünkü sabah çok az bir şeyler atıştırdık. Hemen yola çıkacağız diye ama bu diğer arkadaşlar biraz geç geldi. Bilseydim bu kadar geç çıkacağımızı vallahi bir şeyler yerdim. Şimdi gene çıkışa geçtik ve ben gene nefes nefeseyim. Ay Allah. Dağların manzarasını çok seviyorum ama inmek çıkmak bana göre değil. <laughs> Ve her yerde olduğu gibi turistik ürünler. Oo, böyle tuz satıyorlarmış. Ne yapacağız, yiyecek miyiz bunu? Bilemedim.
Tek tek kahverengi.
Bak Rosa'da yazıyor pembe.
Kahverengi tuz da var.
Ay. Ya. Lleves amigo, sal rosada, chocolate.
Farklı renklerde. Bak bunun sebebini bilmiyorum mesela.
Ну что, там купим.
Что она сказала?
En la playa.
Şunlara ben de aldım. Çok tatlı lama anahtarlıkları. Taşıyabileceğim tek şey o.
Не ручка.
Onu da anneme aldım aslında. <laughs> Ona götürene kadar ben kullanacağım. Bak farklı farklı tuzlar var. Maruçuyu, maraçuyu. Bunu masajda falan kullanıyorlar.
Il y a des chapeaux là, si tu veux, à 15, ils sont pas chers.
Bak burada Akbaba'nın da yapmışlar. Bunu ilk kez görüyorum.
Gracias. Non.
Bunlar şey farklı otlarla birleştirdikleri yemek için kullandıkları şeyler. Ben de alıyorum böyle şey gibi yemeklere koyuyorsun.
Sí, ¿sí se ve? ¿Y qué tal?
Ah, j'aimerais trop ça, mais sans le truc Pérou là. No tiene este, pero sí el Perú.
Bak salt medicine diyor. Bunu banyo için kullanıyorlar. Bunu bir şey için. Yani Perular her otun değerini biliyor ve işte kimisini baş ağrısı, kimisini mide, kimisini karaciğer, kimisini başka hastalıklar, her şey için kullanıyorlar. Yani doğadan şifa buluyorlar. İşin Türkçesi. Amca sen ne yapıyorsun? Bir sen eksiksin. Taksici abi açız dedik. Bizi böyle lüks bir yere getirdi. Menüyü söylediler. 40 sol dedik ki olmaz falan, kalkalım. Sonra gitti konuştu, 10 sol dedi ama bakalım 10 sol ödeyecek miyiz, çok merak ediyoruz. Böyle lüks manzaralı bir yer. Şimdi millet burada ata binecek.
Bu da dibimizde. Çok tatlı bir kurt köpeği. Şimdi günü toparlayıp bitireceğim. Biraz karışık oldu çünkü. Sabah Punte Grau caddesi üzerinde bulunan Urubamba yönüne giden kolektivolara bindik. 10 sol. Gerçi bizimki özel arabaydı. O 10 soldü. Kolektivalar 7 sol. Ona bindik. Maras bölgesinde o döneme işte indik. Zaten söylerseniz gideceğinizde oraya doğru sizi yöne bırakıyorlar. Orada indik. Oradan da tekrardan taksi ayarladık. O da 30 sol. Oradan da Salines de Maras'a gittik. Girişi de 10 sol olmak üzere böyle bir gün geçiriyoruz. Ben de günü kapatıyorum. Buradan aynı şekilde geri döneceğiz şehir merkezine. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.